Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, PES iki bin on bir demo indireceğiz. E, çok şey çok istiyorsanız iki takım falan var zaten.
Arkadaşlar ya bazı bazıları böyle çok istiyor indirmek. Ben de öyleydim. Ben de full indirmeyi bilmiyordum. O yüzden ben de demo indirdim.
Full istedik böyle, full denedik böyle.
Olmadı ama arkadaşlar sizin için demoyu bulduk. Demo indireceğiz arkadaşlar. Bir de virüs siteden indiriyoruz. Bilgisayarınızda kaldırması mümkün yani arkadaşlar. Biz indirmeyeceğiz. Siteyi gösteriyoruz arkadaşlar. Yusuf Google'a girsene.
Ha, girdik ya. Ne yapacağız artık?
Yeni bir sekme açtı Yusuf. Gir Google'a kanka. Hemen girek. Bekle.
Hadi lo.
Arkadaşlar buraya yazın ki PES iki bin on bir
Çarpıya bas. Buraya geçince
gezginler gezginler çıktı zaten arkadaşlar.
buraya.
Yusuf tıkla. Bugün Kerem arkadaşımız da gelmedi. İlk çıkan var ya arkadaşlar. PES Pro Elite Soccer iki bin on bir indir gezginler.
Geldim.
Tıkla Yusuf'una. Ona tıkla, siz de tıklayın arkadaşlar.
Buraya.
Arkadaşlar ya full çok oynanıyor. Demo o kadar oynanmıyor. Biz de full'ü bilmiyoruz. Yani iki üç takıma da razı olacaksınız. Siz de indirin. Pro Elite Soccer iki bin on bir demo var. Tıkla Yusuf'una. Biz indirmeyeceğiz. Onu tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle burada kaç saat olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu dolunca buna tıklayın. İki kere açılır. Next falan deyin. Install diye bir şey çıkacak kurulumu. Direkt kurulumunu yapıyor zaten o dolunca arkadaşlar.
Çok kolay zaten.
Arkadaşlar virüsüz bilgisayarınızda kaldırması mümkün. Arkadaşlar bizden bu kadar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.